Evet değerli izleyiciler, sizlerle birlikte bugün bir çobanın ve bir keçinin günlüğünü konu alacağız. Yer Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyü. Şu anda görmüş olduğunuz gibi keçiler sabah sağmasında ve bundan sonra dağa yayılıma çıkarılacaklar. Çobanla birlikte bugün akşama kadar beraberce keçilerin gün boyu nasıl dağlarda bakıldığı, otlandığı ve sütünün ne kadar bu kadar değerli olduğunu hep beraber analiz edeceğiz. Evet değerli dostum, şu anda misafirin olduk. Andırın Gökgedik köyündeyiz.
Hoş geldiniz.
Ve Zekeriya Baltaş değerli dostumla beraberiz.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Ee, hayatınızı ve nasıl bu mesleğe başladığınızı anlatabilir misiniz?
Bu mesleğe e, daha önce klima havalandırma sektöründeydim.
Daha önce ne yapıyordunuz? Hı hı.
Yani yaklaşık on sekiz yıl çalıştım. Sonra
Biraz canlı konuşalım.
sonra işte e, bazı sebeplerden dolayı memlekete gelmek zorunda kaldım. Memlekete de gelince ne iş yapabilirim diye düşünürken hayvancılığı sevdiğim için bu işe karar verdim.
Hı hı.
Yaklaşık sekiz aydır bu işi yapıyorum.
Nasıl, biraz mesleğin inceliklerinden bahsedebilir misin?
Meslek çok <laughs> biraz yorucu geçiyor.
Evet.
Yalnız severek yaptığın zaman hiçbir iş zor değildir. Ee, işte e, yaklaşık geldiğimde seksen dört kiloydum. Şimdi altmış iki kilo falan.
Ay maşallah.
Ciddi kilo verdim. Ama e, günlük yaptığımız kilometre yol, dağ, taş yürüyoruz işte. Ama her insan da bu işi yapamaz, yapmaz yani. Yorucu bir iş. Ya severek yaparsan yapılır. Hayvanlarla iç içe insanlardan daha iyi bana göre. <laughs>
Evet, yani derdimi anlıyorlar diyorsun, öyle mi?
En azından itiraz etmiyorlar, dili yok. Karşılık verme yok.
İşte doğal sütümüzü içiyoruz. Doğal temiz havada yaşıyoruz. İstanbul'un nemi yok. İşte bu temiz hava, bu su, bu güzel sular, işte buradan da geçimimizi sağlıyoruz. Hamdolsun kimseye muhtaç olmadan geçiniyoruz. Yalnız işte bu şekilde giderse et fiyatları da kurbanda iyi para kazanırız gibi düşünüyorum.
Evet. Peki e, bulunmuş olduğumuz bölgeden biraz bahsedersek.
Burası dağlık bir bölge.
Hı hı.
Çerede diye geçiyor. Ee, Elma Dağı bölgesi içerisinde, Elma Dağı sınırları içerisinde. Yani Çerede diye geçiyor burası. Ee, buranın yüksek bir yer. Kışın buraya yine geldi. iki metre kar vardı kışın. Kar batmıyordu.
Evet. Evet.
İşte o kardan sonra da ortalık yeşerdi işte. Yağış da bol yağış alıyor. Ee, İnşallah kurbana en az yemle kurbana çıkaracağız hayvanlarımızı. Sütler de organik, doğal sütlerimiz var.
Şimdi e, benim bildiğim bu kadar güzel bitki floryasının olduğu bir bölgede keçiler de doğal olarak sütü de şifalı olur diye düşünüyorum.
Süt verimi çok, e, kalite değeri çok yüksek. E, bu keçiler yani sanem keçisi falan değil. Sanem keçileri e, evde yemle, biraz meraya gider yemle. Biz e, yaz ayında kesinlikle yem vermiyoruz. Sırf da dağda, o buralarda yedi işte çamların o güveldek dediğimiz şeyler.
Hı hı.
E, kırılan çamlar işte onların şeylerini yiyor. Kışın kardan dolayı kırılanlar. E, işte bir de o bitki örtüsü. Bütün o, ne istersen var yani doğada. Çiçeklerden besleniyor. O yüzden de hayvanlarımız son derece oksijen, oksijen çok önemli.
Yüksek oksijen ortamı.
Yani buraya gelip gitmesi bile yetiyor bu hayvanlar.
Evet.
Kaç kilometre yaklaşık siz tahmin edin yani.
on beş kilometre geldik diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet. Ee, o kadar yük, hep, hep rampa tırmandık. Bayağı bir rakımı bayağı bir yüksek bir yer buranın. İşte burada kar, karlık var. Ee, yıl on iki ay kar eksik olmaz. Yani soğuk, yazın çok e, soğuk olmasa da normal, gölgesi serin. Güzel bir yer. Hayvanlar da burayı seviyor. Biz de buraya kadar geliyoruz günlük. Siz de bugün bittiniz herhalde.
<laughs> Bugün yok, biz zevk aldık yapmış olduğumuz bu çalışmadan. Sizin hayatınızı Bir gününüzü nasıl geçirdiğinizi beraber geçirelim ve biz de bu işi anlayalım diye beraber sahur yaptık biliyorsun. Beraber yola çıktık sabah.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Ve e, şu anda da günümüz günümüz devam ediyor.
Memnun edebildiysek ne mutlu bize. Ramazan <laughs> nedeniyle ikram edemedik ama Ramazan'dan
Yani önemli olan zor şartlarda Ramazan'ı ihya edebilmek. Biz de sevabımız artar inşallah. Zor şartlarda sizin bu güzel hayatınızı kayıt altına almış oluyoruz.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ee, bundan sonra bu işi genişleterek büyütmeyi düşünüyor musunuz?
Bu işte e, profesyonel olarak çalışmayı düşünüyorum. Yani sıfırdan başladım. E, on ayda yaklaşık sekiz on ayda işte bayağı bir yol kat ettik. E, bundan sonra da önümüzdeki yıl falan işte profesyonel çalışmayı düşünüyorum yani.
Peki İstanbul'da çalışan böyle asgari ücretle vatanında da memleketinde de yeri olan insanlara tavsiyen var mı?
Yani kendi yerim varsa mesela merası, doğal ortamı, e, ben durmalarını, orada İstanbul'da yaşamalarını tavsiye etmem. O trafik, o nem, o kötü hava. E, ben o yüzden terk ettim yani. Yaklaşık yirmi sene durdum ve asgari ücretle değil ki ben asgari ücretten daha üst seviyede olan insanlar da yani mesela istese beş bin lira al, İstanbul'da yaşanmaz yani. Yaşanır ama yaşarsan ömründen gider. Daha kısa <laughs> yaşarsın bence. Kısa yaşar, kısa yaşarsın. Burada da daha kaliteli bir hayat yaşarsın. Daha dinç olursun.
Evet.
Ben o kilolarımı nasıl veririm, veremem diye düşünüyordum yani. Çok strese giriyordum, sinirlerim bozuluyordu. Yaklaşık seksen beş kiloya çıkmıştım. seksen dört seksen beş kilo. Ben kurtuldum. Şu anda sıfır beden.
Ay.
altmış iki kilo falan. Ramazan'dan sonra şöyle altmış beş yetmişe yaklaşsam iyi. Ama bilmiyorum, herhalde kilo alamayız böyle giderse. Al, çok güzel.
Çünkü sabahtan beri takip ediyoruz. Beş dakika oturamadık.
Şimdi müsaade edersen ben hayvanlara gitmem lazım.
He, hayvanları takip etmemiz lazım.
Fazla, fazla kaybetmeden.
Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abi yüzüm kırışıkları çekiyor ya. Olmaz ki. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda değerli çobanımızla birlikteyiz. Nasılsın ciğerim?
Hamdolsun iyi. Sizler nasılsınız?
Nasıl gidiyor dağlarda hayat?
Dağlar süper. Hayat buluyoruz burada.
İstanbul'dan sonra bu harika manzaralarda.
Çocukluk hayalimdi.
He.
Kavuştuk şükür, hamdolsun.
Yani
Biraz yorucu oluyor ama.
ya mutlaka öyledir kesin de. Bir tane at bakalım.
Yaklaşık yok, köpekler kaçar şimdi. Sıkma.
Öyle mi?
Edeyim de.
Korkuyor mu?
Yani köpekleri kaçırmayalım.
Ha. Tamam. Hayat böyle devam ediyor diyorsun ha?
Evet. Hamdolsun. Günümüzü aratmasın Allah.
Amin amin. İnşallah bundan daha iyi günlere kavuşursun.
İnşallah. Kurban da böyle giderse kavuşacağız inşallah.
<laughs> Evet değerli izleyiciler.
Etler biraz daha zamlansa.
<laughs> Şimdi e, et yerken çok kızıyorduk.
Evet. Ama zor iş bu yani.
Ya arkadaş bu kadar pahalı et mi olur diye. Şimdi bir çobanın günlük hayatını çekmek için yola çıktık sabah namazından bu yana.
Daha, daha yolumuz bitmedi.
Yani e, şu anda öğlen olmadı ama herhalde bir on kilometre yol geldik mi?
Geldik fazla sonra.
Davarların peşinde, o dağların işte kayalıkların arasında sarp yerlerde davarlar da mübarekler düz yeri hiç sevmiyor.
Evet.
Böyle kayaların ucundaki işte ağaçların zir, e, pürçeklerini yemeye seviyorlar. Bizi de peşlerinden sürüklediler. Herhalde bir beş kilo verdik öyle mi?
Vermişizdir.
Vermiş miyik?
Ben yirmi beş kilo verdim sekiz ayda.
Hay maşallah. Yani şu diyet yapanlara bir seslenelim mi? Arkadaşlar.
Ama zora gelemez insanlar.
<laughs>
<laughs> Zora gelemezler yani.
Diyet yapacaksanız buyurun.
Evet.
Gökgedik'te
sekiz ayda yirmi beş kilo verdim.
sekiz ayda yirmi beş kilo garantisi var burada.
Daha da veriyoruz yani.
Davarlarım.
Daha ne kadar veririz bilmiyorum. Gidiyor.
Değil mi?
Kemeri her durmadan gönderip delik deldiriyorum. İşte <laughs> pantolonları hepsi yenisini almak zorunda kalacağız.
<laughs> Evet.
Bol gelmeye başladı.
İnşallah bundan sonra şimdi daha sen uyum sürecindesin.
Evet.
Bundan sonra şimdi keçileri kesip kesip yemeye başladığında, dağlarda mangalları yaptığında, değil mi?
Organ organik besleneceğiz artık. Ramazan'dan sonra ya.
İnşallah ondan sonra bir bakıyorsun kilo Allah'ın izniyle bir on beşini geri alırsın, on tanesi onu kalsın orada değil mi?
İnşallah. Yeter ha, fazlamız vardı.
He. He, iyi. Yani İstanbul'dan sonra burası iyi oldu diyorsun.
Hamdolsun iyi şimdilik.
İyi. Allah sağlık, sıhhat, afiyet, bereket ve tüm güzellikler senin olsun diyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Dostum benim.
Teş- teşekkür ederim.